Hani diyoruz ki gerek BIST otuz içinde, gerek BIST yüz içinde, gerek halka arz portföylerimizin içinde, halka arz hisselerinin içinde buraları hak etmeyen, artık bir ralli beklentisi içinde olan şirketlerimiz, hisselerimiz toparlama bölgelerinde o kadar çok oyalanıyor ki, o kadar çok haberlerden etkileniyor ki. Ama geldiğimiz noktada yıl içinde S P K'nın da kapısında kuyrukta bekleyen altmış yetmiş tane taslak izahnamesi onaylanmış halka arzlar var. Bekleyen halka arzlar var. Onaylı izahname bekleyen, S P K'dan onay bekleyen. Bu yıl içinde dokuz yeni halka arzımız onay almış. dokuz yeni halka arzımız işleme başlamıştı. Bunlardaki kar marjları yüzde iki yüzleri geçmiş bulundu. Hani Alves kablo dedik. Sigara parasıyla almaya başlayacağız, başladık dedik. Onun da düzeltme bölgesini işaretledik kendi kafamızdan. Ama o bile şu anda yüzde iki yüz kar marjını geçmiş durumda arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi dört senesinde işleme başlayan halka arzlar içinde bugün kapanış itibariyle Patek yüzde iki yüz elli iki, Alves yüzde iki yüz on üç, Odin Teknoloji yüzde yüz altmış dokuz oranında karlılığa uğraşmış arkadaşlar. Şöyle bir ekranımızı küçültelim. Tekrar edelim. Patek, Pasifik Donanım Yazılım yüzde iki yüz elli iki karlılıkta şu an. Bugünkü kapanış itibariyle. Tarihi zirveden aşağı inmiş. Bor Şeker yüzde kırk beş, Limak Donanım Çimento yüzde yetmiş altı, Alves yüzde iki yüz on üç, ikiye katlamış. Halka arz üçe katlamış. Oba Makarna yüzde yirmi altı, Artemis yüzde yüz on iki, Mogan yüzde elli altı, Omega Meydan Savaşları, Mogan Meydan Savaşları daha hak ettiği yerlere gelecek diye düşünüyorum. Odin Teknoloji yüzde yüz altmış dokuz ve Entera Yenilenebilir Enerji yarın da altıncı tavanına gidecek yüzde altmış bir oranında karlılığa ulaşmış durumda arkadaşlar. Peki bu halka arzların, bu takip ettiğimiz BIST otuz içindeki bebek hisselerin, küçük sermayeli hisselerin hedefleri nereler? Bu hedefler öyle üç ay beş ayda gelecek hedefler mi? Yoksa örnek veriyorum, Pasifik Donanım Yazılım şu an size alım fırsatı mı veriyor arkadaşlar? O yüzden her zaman diyoruz ki borsaya toplu parayla girmeyin. Evimi arabamı sattım, bütün varımı yoğumu konuşmayalım. Kripto piyasasını görüyorsunuz, hafta sonu neler olduğunu görüyorsunuz. Bir sosyal medyayı açın bakın. Gül gibi doktor ya. Doktor ya. Kaç yaşında? Yazık değil mi? Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.